Merhaba arkadaşlar, geliştiren test 73'teyiz. İlk sorumuz. İki bölüme ayrılmış bir dalga leğeninin üstten görünümü şekildeki gibidir. Dalga leğenin, dalga kaynağının ürettiği dalgalar için hangileri doğrudur? Hatırlayalım, derin bölgelerde, alanlarda su dalgaları daha hızlı, sığ bölgede, sığ alanlarda ise daha yavaş yayılırlar. Derin bölümdeki dalganın L'ye ulaşma süresi sığ bölgeye göre daha küçüktür. Evet, burada hızı daha büyük olduğu için ulaşma süresi daha küçük olacaktır. Derin bölümdeki dalganın boyu sığ bölgeden büyüktür. Evet, hızının büyüklüğünü dalga boyunun artmasından anlıyoruz. Çünkü frekans değişmiyor. Hız artınca dalga boyu da artıyor. Derin bölümdeki dalganın periyodu sığ bölümünden küçüktür. Periyot frekans kaynağa bağlıdır. Ortama bağlı değildir. Değişmez. 1 ve 2 doğru arkadaşlar. C seçeneği olur. İkinci sorudayız. K bölümünde üretilen bir dalganın L bölümüne geçişinin üstten görünümü şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K'dan gelen dalganın bir bölümü bakın L ortamına geçtiğinde geri kalmıştır. Gördüğünüz gibi bu nokta nokta çizdiğim doğrultuda gitmesi gerekirken geri kalmış. Demek ki L bölgemiz sığ, K bölgesi de derin demektir. Çünkü dalgalar geri kalıyor, görüyorsunuz. Yavaşlıyor. Dalganın K bölümündeki hızı L bölümünden büyüktür. Evet, burası derin olduğu için doğru. Dalga L'nin K bölümü L bölümünden daha derindir. Evet, doğru, çünkü sığda yavaşladı demiştik. Dalga L'nin K bölümü L'den daha sığdır. Bu ifade de yanlış oluyor arkadaşlar. Cevap D seçeneği olur. Evet, üçüncü sorudayız. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeninde X atması üretilmiştir. Bu atmanın herhangi bir T anındaki görünümü K, L, M, N ve P olarak verilenlerden hangisi olabilir? Evet, X atmasının uç taraflarının yansımalarını alalım arkadaşlar. Bakın geliyor tam bu engele 90, 45 dereceyle çarpıyor ve yansıyor bakın. Diğer uç tarafını alıyoruz. Engele çarpıyor ve yansıyor. Gördüğünüz gibi kesişen atma burada KM atma, K atması oldu. Alt ve üst tarafları K atmasını gösteriyor. Cevabımız A seçeneği olur.
Evet, dördüncü sorudayız. Derinliği değişmeyen bir dalga leğeninde üretilen K atması L noktasındaki engelde yansıma yapıyor. Buna göre yansıyan atmanın şekil 2 ve şekil 3'teki gibi olması için L noktasına konulan engel nasıl olur? Doğrusal su dalgaları parabolik engellerden yansırken bunların şeklini alıyordu arkadaşlar. Demek ki yansıyan atmamız bu şekli aldığına göre gördüğünüz gibi engelimiz de ona benzeyecek. Yansıyan atmamız bu şekli aldığına göre engelimiz de buna benzeyecek. Cevap B seçeneği olur. Evet, 5. sorudayız. Ses dalgalarının frekansı ses kaynağının özelliklerine bağlı olarak değişir. Aynı telden alınan X ve Y telleri şekildeki gibi gerilerek tellere eşit şiddette vuruluyor. Bakın gerginlik aynı. Sadece boy farklı. Boyun farklı olması kütle farkı demektir. Frekans kütle ile ters orantılıdır. Eşit şiddette vurulduğunda kısa olan tel daha çok titreşecek, daha ince ses çıkaracaktır. Birinci öncülümüz X telinin çıkardığı sesin şiddeti Y telinkine eşittir. Çünkü eşit şiddette vuruluyor demişti. Bu doğru. X telinin çıkardığı sesin frekansı Y telinden büyüktür. Çünkü X telimiz daha kısa, daha çok titreşir. Bu ifade de doğru. X telinin çıkardığı sesin yayılma sürati Y'den büyüktür diyor. Sürat ortama bağlı. Aynı ortamda bulunan tellerden çıkan ses dalgaları da aynı hıza sahip olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 6. sorudayız. Ses dalgalarının taşıdığı enerjiye bağlı olarak sesin birim yüzeye, birim zamanda dik olarak uyguladığı kuvvete sesin şiddeti denir. Sesin şiddeti taşıdığı enerjiye bağlıdır, sesin genliğine bağlıdır, kaynağa bağlıdır. Buna göre kaynaktan çıkan sesin şiddeti artırılırsa enerjisi arttığı için daha uzaktan duyulur. Sürat artmaz, sürat ortama bağlıdır. Çevredeki binalara etkileyen sarsıntı artabilir çünkü enerji artıyor. Bu enerjiyle binalarda camlar kırılabilir ve titreşebilirler. 1 ve 3 yani cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 7. sorudayız. Ses dalgaları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Aynı maddeden yapılmış, uzunlukları ve gerginlikleri aynı, kalınlıkları farklı tellerden çıkan sesin frekansı telin kalınlığı arttıkça azalır. Çünkü kalınlık artınca madde miktarı, kütlesi artacak. Kütle ile frekans ters orantılıdır. Daha az titreşecek. Bu ifade doğru.
Sıcaklık arttıkça sesin ilerleme sürati artar. Sesi ileten titreşen taneciklerdir. Taneciklerin titreşimi artarsa sıcaklıkla dolayısıyla sesi daha hızlı iletir. Sesin şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Enerjisi evet, şiddeti kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Çünkü moleküllerle çarpışma esnasında enerjinin bir kısmını kaybeder. Sesin frekansı kaynaktan uzaklaştıkça azalır. Hayır, frekans değişmiyor arkadaşlar. Hız değişmiyor. Şiddet değişiyor. Frekans o da aynı kalıyor. Bu ifade yanlış. Canlılar belli frekans aralığında sesleri duyabilir. Doğru. İnsan 20 ile 20 bin Hz arasındaki sesleri duyduğu gibi. Bu da doğru. Cevabımız o halde D seçeneği olur. Evet arkadaşlar, 8. sorudayız. Yer kabuğundaki fay olarak adlandırılan kırıklar üzerinde biriken gaz enerjilerinin boşalması ile meydana gelen titreşimlerin oluşturduğu dalgalara deprem dalgası denir. Bu dalgaların geçtiği ortamlarda sarsıntı olayına da deprem denir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Deprem, ses, su dalgaları, yay dalgaları mekanik dalgalardı biliyorsunuz. Evet, bunlar mekanik dalgalar, herhangi bir ortamda yayılmak zorundalar. Depremin şiddeti merkez üssüne uzaklık azaldıkça artar. Bakın şiddeti merkez üssüne uzaklık azaldıkça diyor. Yani yaklaştıkça artar. Evet, bu da doğru. Deprem sonucunda yeryüzünde meydana gelen kırık ve çatlaklar depremin şiddetini gösterir. Evet, bu ifade de doğru. Şimdi depremin şiddeti var arkadaşlar. Bir de depremin büyüklüğü var. Büyüklüğü dediğimiz zaman ya bu etrafa verdiği zararla da belirli olur depremin büyüklüğü. Yani buna dikkat edelim. Depremin büyüklüğü, şiddeti ifadeleri bazen ayrı ayrı sorulabilir. Cevap E seçeneği olur. Evet, son sorudayız. Özdeş KLM diyapazonları şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. K ve L diyapazonlarının metal U çatalına tokmakla eşit şiddette vuruluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şekil 1 ve şekil 2'de ortama yayılan seslerin frekansları eşittir. Çünkü aynı <clears throat> maddeye vuruyoruz. Özdeş diyorlar. Yani kütleleri, şekilleri, yapıldıkları maddeleri aynı olduğu için ve aynı şiddette vurulduğu için, aynı tokmakla vurulduğu için sesin frekansı değişmiyor.
Şekil 1'de ortama yayılan sesin şiddeti 2'den daha küçüktür. Evet, neden? Burada tek bir kaynaktan çıkan ses dalgaları var. Burada ise bir kaynaktan çıkıyor fakat çıkan ses dalgaları diğer kaynağı da diğer diyapazonu da titreştiriyor ve ikisi birleşiyor. Burada rezonans meydana geliyor. Dalgalar üst üste biniyor. Genliği artıyor. Dolayısıyla enerjisi de artıyor. Yani şiddeti artıyor. Şekil 2'deki diyapazonun U çatalına vurulduğunda M diyapazonu ses çıkarmaya başlar. Neden demiştik? İşte ses dalgaları buna çarptığı zaman bunu da titreştiriyor ve bundan da ses dalgaları yayılmaya başlıyor. Rezonans dediğimiz rezonans olayı burada gerçekleşiyor. Bu ifade de doğru. 1, 2, 3 cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.